Just Update video serisinden selamlar. Bildiğiniz gibi Just Work içerisindeki birbirinden değerli girişimcileri bu video serimizde konuk ediyoruz. Bu kez sosyal bir girişimi ağırlayacağız. Carbon Gate kurucu ortağı ve CEO'su Okan Dursun bizlerle olacak. Okan Bey ile birlikte gelecekte şirketleri sürdürülebilirlik konusunda neler beklediğini, şirketlerin neler yapması gerektiğini ve çok daha fazlasını konuşacağız.
Ben Okan Dursun, bir sosyal girişimciyim. İklim teknolojileri üzerine çalışıyorum. Dünyamızda şu an global bir kriz yaşanıyor. Buzullar eriyor, doğal felaketler gerçekleşiyor ve birçok alanda su, gıda gibi konularda maalesef kıtlık yaşıyoruz. Bunun temel sebebine baktığımızda da iklim krizi büyük bir paydaya sahip. Ben de son bir yıldır iklim üzerine, son 8 yıldır da sürdürülebilirlik üzerine çalışan bir sosyal girişimciyim. Aslen endüstri mühendisiyim aslında. Özyeğin Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okudum. 2019'da mezun olduğumda Özyeğin Üniversitesi'nden eğitim teknolojileri alanında bir girişimde çalışma fırsatı buldum. 3 milyondan fazla çocuğa, 70 ülkeye ulaşan bir hacimdeydi. Şansım üniversite öğrencisiyken bu projeye başlamıştık. O yüzden üniversitede erken yaşta birçok farklı alanda çalışma fırsatım bulundu. Sosyal etki odaklı, dünyaya faydalı, insanlığa faydalı projeler geliştirerek. Burada da aslında Young Guru Akademi adında bir sivil toplum örgütünde tanıştığım arkadaşlarımla bu projeyi geliştirmiştik. Akabinde bugün Carbon Gate adında bir iklim teknolojileri girişimini kurduk. Yine hem YGA'da hem de daha sonrasında içinde bulunduğumuz projelerde birlikte çalıştığım iki tane çok yakın dostumla, İlayda ve Samet'le hem 8 yılı aşkın süredir dostluğumuz var. Bugün de bir iş ortaklığına dönüştü. Carbon Gate'de de birazdan detaylı konuşacağız elbet. Uçtan uca firmaların karbon ayak izi yönetimini sağlayan bir platform sunuyoruz. Dünyamızın ana konusu şu an bu. Karbon ayak izi. Bu konuda hizmetler sağlıyoruz. Aynı zamanda ben Birleşmiş Milletler'in dünyadan seçtiği 17 genç liderden birisiyim. Sürdürülebilirlik alanında ülkemizi temsil ediyorum. Ve aynı zamanda da International Telecommunication Union adında bir birlik var. Bu dijitalleşme dünyasındaki yenilikleri takip eden, bunun da danışma kurulu üyesi olarak çok yeni seçildim. Böyle de iki ayrı alanda ülkemizi temsil ettiğim bir rolüm var diyeyim bu girişimcilik kimliğimin dışında. Bence bir girişim kurarken en önemli şey hep fikir ya da bir fon gibi konuşulur. Benim için o yola birlikte çıktığınız yoldaşlar en önemlisi. Carbon Gate'in de arkasındaki en değerli hikaye aslında bir değer birliğiyle ortaya çıktı. Bahsettiğim İlayda ve Samet ortaklarımla birlikte hep daha faydalı işler nasıl yapabiliriz'i düşünen, biraz böyle tutkulu, sosyal aktivist dediniz, çok da güzel tanımladınız. Sosyal girişimcileriz. İkisi iki farklı konu ama birlikte olduğunda bence ayrı bir anlam içeriyor. Girişimcilik çok güzel, biraz daha kar odaklı ya da biraz daha ticari değer yaratma odaklı olmak. Bunda hiçbir zarar yok bu arada, bu da çok kıymetli. Ama sosyal girişimci dediğimizde karla birlikte bir amaç da doğurması ve bir değer yaratması bekleniyor. Bizler hem üniversite eğitimlerimiz ardından içinde bulunduğumuz organizasyonlarda sosyal girişimci olmayı öğrenmiş ve bunu içselleştirmiştik.
Görece son bir yıldır da global dünyamızda yaşanan krizler, 2023 yılı dünyanın en sıcak yılı olarak kayda geçti. Yılbaşına ben hiç kar yağmadan girdiğimizi hatırlamıyorum çocukluğumda. 28 yaşındayım. Dünyanın ne kadar değiştiğini böyle birebir görüyoruz. İşte biyoçeşitlilik, maalesef bazı nesillerin tükendiğini görüyoruz. Yani birçok hayvan türünde. Şimdi bunları alt alta üst üste koyduğumuzda evet, iklim krizi gerçekten büyük bir probleme dönüşüyor. Birçok insan insanlık krizi olarak bunu tanımlıyor. Çünkü bugüne kadar aldığımız kararlar da bizi bu krizle baş başa bıraktı. O zaman bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Yani bir şeylerle ilgili artık farklı kararlar almamız, aksiyonlar alıyor olmamız ve pozitif etki yaratarak aktif bir şekilde sahada olmamız gerekiyor. Bunların bir sonucu olarak biz ne yapabiliriz dedik. Çünkü aldığımız eğitimler, bir mühendis olarak akabinde bulunduğumuz sivil toplum projeleri, sosyal girişimci projeleri, dedik ya biz bu değerleri bugüne kadarki beceri ve deneyimimizi neden bir çatı altında iklim teknolojileri üzerine geliştirmeyelim? Bu soruların üzerine Carbon Gate fikri ortaya çıktı. İklim teknolojilerinin nedeni aslında az önce anlattığım sebeplerde dayanıyor. Global krizin bir sonucu olarak bu konuda yapılan birçok çalışmayı gördük. Firmaların karbon ayak izini azaltmasıyla ilgili ya da bunları takip etmesiyle ilgili pek çok platform var. Ama temelde sorun şu ki firmalar gerçekleşen regülasyonlarla ilgili, birçok yayınlanan standartlarla ilgili ve sürecin veri akışı üzerinden yönetilmesinden dolayı, kompleksitesinden dolayı yorulmuş durumda. Excel sayfaları içerisinde kaybolmuş, departmanlar arası bilgi akışlarının zayıf olmasından dolayı birçok konu havada kalıyor. Neden dedik her şeyi tek çatı altında toplamayalım? Aslında sürdürülebilirliğe dair her şeyin tek çatı altında toplandığı bir platform Carbon Gate. Firmaların eğitimler alabildiği, kendi bulundukları sektöre özelleştirilmiş bir eğitim modülü sunduğumuz. Eğitimlerimiz 30 saatin üzerinde online olarak izleyerek keyifle öğrenebilecekleri başlıklar, basitten ileri seviyeye doğru. Ardından karbon ayak izlerini ölçebilecekleri bir altyapı sunuyoruz. Biz karbon ayak izi ölçmüyoruz ama firmaların ölçmesini sağlıyoruz. Aslında bir teknoloji sağlayıcısıyız diyeyim. Kimi firmalar ama ölçmemizi isteyebiliyor danışman olarak. Gayet tabii onu da yapıyoruz. Ama burada önemli olan onları bir şeye hazır etmek. O da nedir? Yeşil dönüşüm sürecinde bir ticari dönüşüm içerisindeyiz. Bugüne kadar firmalara ürünün fiyatı, ürünün kalitesi soruluyordu. Artık çevreselliği de sorulmaya başlandı ve birçok regülasyonla Avrupa Birliği'ne ihracat yapan firmalar bununla ilgili birçok sorun yaşıyor. Bizler onların konuyu öğrenmesini, sonrasında ölçerek nerede olduklarını tespit etmelerini, azaltım ve takiplerini sağlayarak da süreci doğru şekilde yönetmelerini sağlıyoruz. Bu bugüne değil, şimdiden yarını hazırlamak için yaptığımız bir şey. Çünkü zaten regülasyonlar geleceği takip ediyor. Bugün geride, geçmişte yayınlanan regülasyonlara hazır olmaları demek zaten onlardan minimum beklenen şey. Ama bugünden bir sonraki regülasyonlara, bir sonraki yeni gelişmelere hazır olmaları onların sorumluluğunda. Dolayısıyla Carbon Gate olarak eğitim, karbon ayak izi ölçümü, azaltımı takibi, karbon ayak izi yönetimi gibi bunların raporlanışı doğru standartlara göre uyumlu bir şekilde kısmında firmalara hizmet veriyoruz.
Hangi tür firmalara diyecek olursak, şu an ana regülasyona tabi olan sektörler Avrupa Birliği sınırda karbon düzenleme mekanizmasına tabi olan sektörler. Ülkemiz bu bağlamda ciddi anlamda hacme sahip. Bir risk barındırıyor ama aynı zamanda da bir fırsat. Bunu doğru yönetebilirsek. Demir, çelik, alüminyum, gübre, çimento, elektrik ve hidrojen üretimi yapıp Avrupa Birliği'ne ihracat yapan firmalar bu konuda birinci zorunluluktalar. Akabinde tekstil sektöründe birçok firma var. Müşterileri ithalatçı firmalar bunları onlardan talep ettiği için yapan. Otomotiv ana ve yan sanayide pek çok firma var. Hem globalde hem de yerelde. Sürdürülebilir turizmle ilgili oteller var çalıştığımız. Yani pek çok farklı çeşitlilikte firmayla onların karbon exit süreçlerini yöneten, altyapı sağlayan bir boyuttayız diyebilirim Carbon Gate'le. Çıkış hikayemizde bu bahsettiğim daha faydalı işler yapma, daha dünyaya, insanlığa faydalı işler yapma tutkumuzdan İlayda ve Samet olarak üçümüzün böyle ortak bir hayali olarak ortaya çıktı. 2023 yılının Ağustos ayında kurulmuştuk. Görece 8 ay gibi bir kısa süre oldu ama hem Türkiye'de hem de globalde çok değerli işbirliklerimiz oldu. Beklediğimizden de hızlı, emin adımlarla ilerliyoruz. Şimdi daha da globale açılan yerli bir girişim olarak ülkemizi temsil etme yolunda emin adımlarla ilerleyen bir girişimiz. Ya bir müşterisinden gelen maille öğreniyorlar ya bakanlığımızın yayınladığı bir tüzükle "Aa, bu neymiş" diye açtığında bir anda sürprizle karşılaşıyor. Ve şunu anlıyor ki 2023 yılı bir geçiş dönemi başlangıcıydı ve 2026 yılına kadar önümüzdeki 2,5 yıl, 3 yıl bu alanda ciddi yaptırımların ve regülasyon yeniliklerinin olacağı bir süreç. Firmaları ilk gördüğünde panik yaşıyor ve bir şey yapmalıyım kısa vadede bunu kurtarmak için diyor. Dolayısıyla geneli itibariyle %80'i konuyu bilmiyor. Öğrendiği an itibariyle bunu öğrenmek için doğru partnerleri arıyor. O da aslında Carbon Gate gibi bizle birlikte benzer hizmetler sağlayan firmaları buluyor diyebilirim. Burada temel firmaların anlaması gereken şey, bilmedikleri bir şeyi yönetemezler. Yani bilmekle yapabilmek arasında ciddi fark var. Ve danışman firmalar eğer onlar adına bu süreci yönetirse büyük bir risk daha almış olacaklar. Çünkü süreci kendilerinin yönetmesi gerekiyor. Burada aslında bizim farklılaştığımız da noktayı belirtmekte fayda var. Bizler onların yönetebileceği bir altyapı veriyoruz. Bizler sadece yanlarında destekçi olarak onların ekibinin bir arkadaşı gibi bir aslında Sustainability as a Service denebilir bu Software as a Service yerine. Dijital bir tool'u olan ama onların da ekibinin bir parçası gibi onları yönlendiren bir boyuttayız. Bu sadece Türkiye'nin konusu değil, global dünyamızın bir konusu. O yüzden evrensel bir standarda ve regülasyona da tabi olduğu için daha ilk günümüzde biz birinci ayımızda İngiltere'de bir firmayla, üretici bir firmayla işbirliği yapma imkanımız oldu. Şimdi bunu hem Orta Doğu'ya hem Avrupa ve Amerika'ya açma ile ilgili adımlarımız var. Global bir ofis açma hayalimiz var. Bunun somut adımlarını çalışıyoruz. Tabii ki de bunlar yatırımlarla, elde ettiğimiz satış gelirleriyle daha da hızlanıyor olacak. Ama hem ekibimizi büyüten hem global anlamda ofis ve etki alanımızı arttıran bir stratejimiz var diyeyim. Sadece Türkiye'nin konusu değil dememin sebebi buydu. Çünkü regülasyonlar evrensel ve dünyanın her ülkesindeki firmalar benzer ürünleri üretirken aynı sorunları, aynı regülasyonları çözmek durumundalar. Bizler de bugünden, daha ilk günden ölçeklenebilir ve global anlamda etki yaratabilir bir mekanizma kurduk.
Platformumuz da çoklu dilli. Altyapılar tüm ülke standartlarına uyumlu. İndirilen raporlar hem Greenhouse Gas dediğimiz bu GHG protokolüne hem de ISO 14064 standartlarına uyumlu bir şekilde indirilebiliyor. Tamamıyla firmaların bulunduğu ülkeye göre emisyon değerlerinin, emisyon referanslarının değiştiği ama rapor indirme aşamasına geldiklerinde de istedikleri standarda ve protokole uyumlu bir şekilde rapor indirebildikleri bir altyapı sağlıyoruz. Bu da az önce söylediğiniz o nasıl globalde ölçeklenecek kısmında en büyük cevabımız. Hem ölçmeleri, öğrenmeleri hem de bunu yöneterek azaltmaları kısmında evrensel, çoklu dilli bir mekanizma sağlamamızı sağlıyor diyebilirim firmalar için. Bizim işimizin en büyük teknolojisi aslında know-how'ımız. Çünkü bu konuda bilgi herkese açık ama o bilgiyi yorumlayış ve kullanış biçimi farklılaştırıyor. Dolayısıyla da evet, yapay zeka gibi ya da pek çok bence ileride blockchain teknolojileri gibi birçok konu bu karbon yönetimi konusunda ciddi hız katacak. Bizim için en değerli olan kısım bilginin sahada pratik bir bilgiye dönüşmesi. Çünkü birçok tüzükte, birçok regülasyon dokümanında herkes okuyup bu bilgiye ulaşabiliyor. Ama bunu kullanarak bir değere dönüştürme meselesi en değerli kısım. Bizim de en değerli teknolojimiz aslında bilgimiz ve donanımımız. Bunun iki bacağı var. Bir, teknoloji altyapısı sağlama kısmı. Bu konuda işte ortağım İlayda hem platform geliştirme bağlamında hem de kullanıcıların kendi bulundukları nasıl yolculuk içerisinde bu platformu kullanacakları ile ilgili inanılmaz bir deneyime sahip. Samet diğer ortağım işin teknik altyapısı, tüm teknik regülasyon gereklilikleri ve emisyon ölçümü konusunda ciddi bir deneyime sahip. Dolayısıyla bu iki teknoloji bizim bugüne kadar platformdaki en büyük kaynağımız oldu. Peki ileriye dönük neler olacak ve neleri eklemek istiyoruz? Yapay zeka dünyamızın konusu. İşte ChatGPT ile birçok şey değişti. İşte yazılı metinler, özet metinler ya da videoların metinleştirilmesi gibi pek çok hız katan yeni teknolojik geliştirmeler oldu. Bizler bunu kendi günlük akışımızda çok kullanıyoruz. Eminim sizler de kullanıyorsunuz. Bugün bu yayını izleyen kişiler de kendi günlük hayatında, iş süreçlerinde kullanıyor. Tabii burada bir insan dokunuşu hep gerekiyor. Aksi halde metinler biraz robotik olabiliyor ya da böyle bir son kontrole ihtiyaç duyuyor. Bizler regülasyon tabi olan şirketlerin bu süreci yönetebilmesi için bir yapay zeka asistanı geliştirdik. Platformumuzla da entegre. Eğer bir soruları varsa tabii ki de gayet tabii bizi arayıp sorabiliyorlar. Ancak bize bile sormalarına gerek kalmadan platformda ne yapmaları gerektiğini, nerede tıkandıkları nokta varsa nasıl bunu çözebilecekleriyle ilgili sorularını hızlıca yapay zeka ile yanıt bulabiliyorlar. Arkada bütün regülasyon tüzükleri, metinleri, yayınlanan tüm belgeler var. Bizlerin de tabii eklemeleri var. Bir prompt aslında geliştiriyoruz. Yapay zeka tarafında dilinde buna prompt deniyor. Bu ne demek? Bir kütüphane aslında geliştirdik. Bu kütüphane içerisinde yüklü olan datayla yanıtlar veriyor bizim kullanıcılarımıza. Bu çok değerli bir şey. Ama ikinci en önemlisi hani yapay zeka ile birlikte bir data yönetimi yapıyoruz biz. Çünkü karbon emisyonu ölçümü dediğimizde ilk akla acaba cihazlarla gidip böyle emisyon mu ölçüyorsunuz gelebiliyor. Bizler aslında verilerini kullanarak onların enerji tüketimlerine, Lojistik kaynaklı, satın alım kaynaklı tüm verilerini alarak bir emisyon sonucu ortaya çıkartıyoruz ve bunun yolculuğu zaten önceden belirtilmiş tüzüklerde bütün formülizasyonu ve yolculuğu belli olan süreçler. Bizler bir veri yönetiyoruz aslında. Dolayısıyla bu veri mimarisini doğru yapmak, firmaların bulunduğu platformlarla entegrasyon kısmını doğru yönetmek ve veriyi doğru yorumlayarak onlara doğru bir ışık ve yol haritası sunmak bizim teknolojilerimizin içerisinde. Önümüzdeki süreçte de bunlara çok yoğun odaklanıyor olacağız. Çünkü veri tek, emisyona kaynak olan veri de tek aslında. Siz o emisyonu nasıl göstermek isterseniz ona göre, standarda göre raporlaştırma ve beyan etme süreçleriniz değişiyor. Tamamıyla esas nokta veriyi doğru toplamak ve o veriyi doğru şekilde yönetip, doğrulayıp yönlendirebilmek diyeyim. Bizler de teknoloji olarak bu kısmı yönlendiriyoruz. Yani bence burada iki maliyet var. Biri fırsat maliyeti, bir de belki de bir yaptırım maliyeti diyelim. Yani bu işte geri kalan firmaların karşılaşacağı maliyet. Biraz korkutmak istemem ama dinleyen az önce saydığım sektörlere tabi firmalar ki bu zorunluluk gitgide genişleyen bir şekilde ilerleyecek sektör sektör bir pazar kaybına gitmek durumunda kalacaklar maalesef. Çünkü özellikle Avrupa Birliği'ndeki ithalatçı boyutundaki firmalar bunları günden güne daha sık istiyor olacak ve standartları daha da katılaşıyor olacak. En büyük maliyet aslında burada pazar kaybı. Firmalar bunu anladığı gün aslında bu tarz projelere yapacağı yatırıma çok bakmıyor. Ama bunu bilmedikleri ve anlamadıkları gün tabii ki de maliyet konusu bence de o sürecin hız noktasındaki en büyük engel. Biz ne yapıyoruz? Öncelikli olarak bizim amacımız bir değer yaratmak. Tabii ki de bir şirketiz ve karlılık odaklı bir şirketiz ama karın yanında bir amacı da olan, o amacı, vizyonu olan bir şirketiz. O bize sosyal girişim yapıyor aslında. Firmaların bu süreci doğru bir şekilde öğrenmesini sağlıyoruz. Bence en değerli kısım bu. Biz birçok firmayla tanışıp, görüşüp, bizle çalışmasa bile sürecin detaylarına kadar anlattığımız çok firma var. Bir gün geliyorlar. Ya Okan Bey, böyle bir konu vardı, Carbon Gate'le biz çalışabilir miyiz diye geliyorlar. Önemli olan doğru zamanda doğru ürünle firmaya gidebilmek. O yüzden eğer maliyet konusuna bakarsak en büyük risk pazar kaybı riski, en büyük maliyet. Ama burada firmaları avantajlı noktaya götürecek şey ise regülasyon gelmeden bu konularla ilgili çalışmalar yapıp bir yatırım yapmak. Bunlar çok büyük yatırımlar değil bu arada. Yani firmaların bir içeriye çevre mühendisi alıp içeride çalıştırarak yönetebileceğini düşünün. İçerideki alacağı çevre mühendisindense böyle bir firmanın içeriye entegre olabilmesi çok daha mantıklı, makul ve verimli bir şekilde yönetilebilir geliyor benim nezdimde. Ama tabii ki de firmaların kendi takdiri. Bu noktada hazır olmayan firmaların biraz bakış açısını değiştirmesi. Artık dijital dönüşüm hep adlandırılan, bilinen teknolojik yeni dünyamızda bir kelimeydi. Artık yeşil dönüşümü konuşuyor olacağız. Fiyat ve kalitenin yanına artık yeşilliği, çevreselliği bir ürünün çok daha önemli olmaya başlayacak. Pahalı olsa bile.
Bir ürün pahalı olsa bile yeşil ve çevreci olduğu için daha çok tercih edilecek. Öncelikli olarak firmaların bunu anlaması gerekiyor benim nezdimde. Ülkemizde bakanlığımızın ve bütün yetkili kurumların birçok çalışması var. Yaptığı çalıştaylar var, eğitimler var. Firmaları bilinçlendirmek ve doğru yere yönlendirmek bazında. Bunun yeterliliği firmaların katılımıyla ölçeklenir. Eğitimin içerikleri ne kadar iyidir değildir ben katılıyorum. Gayet bilgilendirici. Ama firmaların biraz burada gönüllü olması gerek. Aksi halde yakın bir vakitte bunlar zorunlu olacak. Firmalar mecburi bir şekilde bunları yapacak. Nitekim belli sektörlerde zorunlu. O yüzden de benim nacizane önerim önce bilmek, sonrasında da bunu yönetmek için doğru mekanizmaları kurmak gerekiyor. En değerli söyleyebileceğim ikinci şey ise Carbon Gate bu alanda tutkuyla çalışan ve çalıştığı referanslarıyla da büyüyen bir girişim. Bu alanda eğer çalışmak isterse dinleyen, izleyen, okuyan bütün kişiler, firmalar, firma yetkilileri Carbon Gate web sitesini veya sosyal medyadan carbongate.io web sitesini ve sosyal medyalarını takip ederek bizlerin nasıl farklı bu süreci yönettiğimizi, firmalarla neyi nasıl yöneterek onlara bu konuda pozitif etki yarattığımızı görebilirler. Bizler de seve seve onlara bu süreçte yoldaş olmak isteriz. Bireysel alışkanlıklarımızı düşünmemiz gerekli. Yani tekstil, yani giyim, kıyafet tüketimi bence burada en büyük etken. İhtiyacım olmadıkça çok böyle yeni bir kıyafet almamaya özen gösteriyorum. Eğer alıyorsam ikinci el almaya çalışıyorum. Ve böyle bir şeyi ne kadar çok kullanabilirsem o kadar iyi gibi görüyorum. Yani ayakkabı mesela ya da işte tişört gibi böyle hani birçok şey yeni yeni almaya böyle bir tüketim çılgınlığı biraz Black Friday'de de oluyor. Ben ona hep Green Friday diyorum arkadaşlarıma tam o dönemde. Lütfen almayalım. Yani ihtiyacınız var mı? Bu bir ihtiyaç mı? Bu bir istek mi? Yani ihtiyaçsa evet ama bir istekse orada bir artık dizginlemek gerekiyor. Çünkü inanılmaz bir tüketim çılgınlığı içerisindeyiz. Bunu unutmamak lazım. Yani teknolojik anlamda da aldığımız telefonlar, tabletler gerçekten gerekli mi sormak lazım. Her birinin bir ayak izi var. Üretilirken, lojistik olarak taşınırken, orada bayisinde veya mağazasında satılması için tüketilen elektrik bile o ürünün emisyonuna sebep oluyor. Dolayısıyla bunları düşünmekte fayda var. Ben çok kahve tüketmem ya da bu tarz şeyleri ama hep böyle karton bardaklarda alırdım. Artık biraz böyle termosla taşıyorum yanımda. Çünkü soğuyor ve bitiremiyorum. Öyle olunca da çöpe gidiyor. Hem israf oluyor hem de yani boşu boşuna bir hani verimsiz bir durum yaratıyor. Onu böyle termoslarla taşımaya gayret ediyorum. Kendi kişisel özel aracım var elbet ama bu aracımı olabildiğince toplu taşıma kullanabileceğim yerlerde tercih etmemeye çalışıyorum. Toplu taşımayla bir yerlere gidip gelebilmeyi düşünüyorum ve sağlıyorum. Tabii gıda konusu hepimizin maalesef yani yiyebileceğimiz kadar açık büfe yerlerde falan almak bence kıymetli. Bireysel olarak bunlara dikkat ediyorum.
Dikkat edemediğim olmuyor mu? Tabii ki de oluyor. Ama orada da olabildiğince arkadaşlarla, ekipte de böyle küçük kendimize görevler vererek bunları dikkat ederek azaltmaya çalışıyoruz. İşte karton bardak kullanımı, mesela termos kullanarak ya da böyle basit mataralarla bunları çözebilmek gerekiyor ki ben mesela öyle hep bardak kullanırdım. Bir arkadaşımın uyarısıyla ekipten böyle bir matara aldım. Yani günde belki 10, belki 8 tane karton bardak kullanımından kendimi kurtarmış oldum. Böyle küçük ama etkili adımlar herkesin bireysel olarak yapabileceği şeyler. İşin diğer konusunda yani bizler olabildiğince yeşil bir şirket olmaya çalışıyoruz. Sonuç itibariyle biz bir fabrika değiliz. Dolayısıyla da bir yüksek hacimli emisyon sağlayacak konularımız yok. Sonuç itibariyle işte bir girişimiz ve ekibimizdeki arkadaşların bu bireysel alışkanlıklarını dönüştürmeyle ilgili buluşmalar, kendi bir araya geldiğimiz alanlarda farkındalıklar yapmaya çalışıyoruz. Bizde daha çok dijital tüketim çok oluyor. Yaptığımız bir online görüşme ya da atılan mailler bile bir karbon ayak izi bırakıyor. Buna işte dijital ne diyelim karbon ayak izi olarak buralara dikkat çekiyoruz. Yani çok böyle zorunlu olmadıkça hep böyle online görüşmeler, online görüşmeler yapmadan belki işte toplu taşımalarla burada ofiste beraber çalışmak, çok değerli güzel bir ofisimiz var. Bir arada olduğumuzda da keyifle çalışabiliyoruz. Bu bağlamda bireysel olarak her ekip üyemiz, firma olarak da aldığımız kararlarda yeşil kararlar almaya çalışıyoruz. Hedefler bağlamında da bizim en büyük tutkumuz ülkemizin sanayi firmalarının bu dönüşüm sürecini hızlandırmak. Çünkü karbon konusu gerçek anlamda yönetilmez ise bu ülkenin çok değerli bir boyutu olan üretimine, organize sanayi bölgelerindeki bu değerli üretim firmalarına ciddi engel teşkil edecek. Bunu yönetmemiz gerekiyor. Bizim en büyük hedefimiz Türkiye'de, ülkemizde bu konuda öncü bir rol oynamamız dünya ölçeğinde. Tabii ki de ihracat boyutunda çok ciddi emeği olan firmalar var. Türkiye'de global markalarla da temsiliyeti olan. Onlar bu konuda başı çekiyorlar ama ara sanayilerde, yan sanayilerde ya da sanayi bölgelerinde daha böyle ara prosesleri yapan bazı birçok binlerce firma var. Bu konuyu bilmeyen birçok şirket olduğunu görüyoruz. Bizim en büyük şeyimiz bu. Bunu bir yönetelim, bunu bir yapalım. Ülkemizin gerçekten bu konuda iyi olduğundan emin olalım. En ufak da bir katkımız olursa bununla mutluluk duyarız, onur duyarız. En büyük hedefimiz global bir oyuncu olmak olacak. Çünkü bu evrensel bir konu ve Türkiye'den henüz sürdürülebilirlik alanında çıkmış büyük hacimde bir şirket yok. Belki yeni oluşundan bu konu. Biz bu konuya talibiz ve bu konuda Türkiye'nin en önde gelen temsilcisi olup dünyada en büyük oyunculardan biri olarak sürdürülebilirliğin dijitalleşmesinde ve bunun kolay bir şekilde yönetilebilmesinde bir yoldaş olmak istiyoruz dünyanın bütün ölçekteki firmalarına. En büyük motivasyonumuz da bu. Yeşil dönüşüm sürecini hızlandırmak, bunu ülkemizde başlatmak. Ülkemizde bunu başardıktan sonra zaten o mutlulukla, o tutkuyla biz dünyanın her yerinde bunu yapabilecek gücü de bulacağız. Dolayısıyla en büyük hayalimiz bu diyebilirim. Ya burada genelde gördüğümüz şey, firmalar kendi iç yapılarında bu konuyu takip edecek kişiyi bulamıyor. Çünkü ya bir satış ekibine gelen soruyla bu konuyu öğreniyorlar müşterilerinden, ya kalite departmanına bir katıldığı webinarda veya bir seminerde bu konu gelmiş oluyor.
Bazen genel müdür ya da direktör seviyesinde bu konu takip ediliyor çünkü çok stratejik. Böyle baktığınızda satın alma, satış, finans, kalite, yani 6-7 tane farklı departmanı ilgilendiren bir konu. O firmalarda da sürdürülebilirlik departmanı olmadığı için konu herkesin takibinde ama kimsenin de bilgisinde olmadan yönetilmeye çalışılıyor. Bizim yaptığımız şey, firmalar bu konuyu bilmiyor iken önce bütün departmanların bilmesini sağlamak. Platform bazında onların departman dikeyine kadar indirerek herkesin ilgili kısımları yönetebileceği bir altyapı sunmak. Ardından da onlara bir karne çıkarmak. Çünkü ilk onlarla tanıştığımızda bir eğitim vererek başlıyoruz ve onların sürdürülebilirlik karnesini çıkarıyoruz. Bugüne kadar hangi çalışmaları yaptılar? Bu konuda ne kadar bilgililer? Bu konuda yapılan bir çalışma varsa ne kadar doğru? Veya ne kadar bilinçli yapılmış? Yapıldıktan sonra neleri takip etmişler? Hepsine baktıktan sonra ilgili departmanlara sorular sorarak, belli anket sorularımız var. Onları doğru bir rotaya, hizaya getiriyoruz diyeyim bu konuda. Ama ikinci öncelikli olarak yapmaları gereken aslında ekipte bu konuya dedike, takip yapacak, bu konuyu bilen, genel itibariyle çevre mühendisleri oluyor ama o kadar multidisipliner bir konu ki disiplinler arası bir konu. Çevre mühendislerinin de tek başına yönetebileceği bir konu değil. Yani birçok farklı konunun, disiplinin bir arada öğrenilmesi gereken bir konu karbon yönetimi. Dolayısıyla da bu konuya en yakın bilgisi olan kişilerle çalışmalarını öneriyoruz. Bizler bu alanda o disiplinler arası yapıyı ekip içerisinde tuttuğumuz için firmanın bulunduğu sektöre, kendi hacmine, yaptığı iş türüne göre çok hızlı özelleşebiliyoruz sunduğumuz hizmette. En büyük avantajımız da bu oluyor. Çünkü firmalar bilmediğinde, bizden öğrendiğinde, ölçüp raporlanıp bunun nasıl azaltılacağını konuştuğumuzda artık bunu takip noktasında da bizle çalışmak istiyor. Çünkü hem artık ürününü biliyoruz, artık sahasını biliyoruz, üretim proseslerini biliyoruz, ekibini biliyoruz, kimlerin neyden sorumlu olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bizim gördüğümüz yeni dünyada sürdürülebilirlik konusunda çalışan, daha yeşil dönüşüm konusunu bilen bir endüstri mühendisi olarak söylüyorum, başına sürdürülebilir kelimesi eklenen bir meslek sahibi olan kişiler ileride çok başarılı ve çok daha kolay, belki çok daha istediği şartlarda işler bulabilecek. Ben sürdürülebilirlik uzmanı olan bir endüstri mühendisiyim. Bu çok daha değerli olacak önümüzdeki 3-5 yılda. Nitekim bundan evvel yapay zeka konusunun önemli olması gibi ya da blockchain yazılımcılarının çok değerli olması gibi yeni bir konu bilinmesi ve birçok disiplinin aynı anda sentezlenerek, yorumlanarak, sahada uygulanarak öğrenilmesi gereken bir konu. Biz bu konuda çok deneyimliyiz. O yüzden de şanslıyız. Ekipler o yüzden bizi tercih ediyor. Ama ileride ne bekliyor derseniz sürdürülebilirliği koyun. Yanına hangi kelimeyi koyarsanız koyun önümüzdeki 5 yılda 10 yılda çok değerli olacak. Bireysel olarak yaptığımız alışverişlerde bile bunu göreceğiz artık. Marketlerde gördüğümüz daha sürdürülebilir ürünler için teşvikler, daha ödüllendirici belki çalışmalar olacak. Kurumsal olaraksa zaten yapılan regülasyonlar ve yasalarla bu konu gitgide kısıtlanacak. Bu konuda da mesleki olarak sürdürülebilirlik başlığını mesleğinin önüne, arkasına, yanına, sağına, soluna koyan kişiler çok daha hızlı iş bulan ve çok daha değer yaratan boyutta olacak diyebilirim. Daha yeşil, daha güzel, Daha mutlu, umutlu olduğumuz bir gelecek içinde umarım dinleyen, okuyan herkes çalışmaya gayret gösterir. Bugün de onlara bir nebze olsun ışık olduysak, umut olduysak ne mutlu Carbon Gate'le yaptığımız çalışmalarla. Çok teşekkür ederim o yüzden de sizin davetiniz için ve misafirperverliğiniz için.
Bugün Just Update video serisinin konuğu Carbon Gate CEO'su ve kurucu ortağı Okan Dursun oldu. Kendisiyle özellikle şirketlerin yeşil dönüşümünden, sıfır emisyondan ve iklim teknolojilerinden bahsettik. Şirketlerin önümüzdeki dönemde ihtiyacı olacak sürdürülebilirlik çalışmaları hakkında çok değerli bilgiler verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Umarım daha yeşil bir dünyaya birlikte bizim de katkımız olacak çalışmalarla dahil olabiliriz.
Umarım.
Şirketleri de bu konuda duyarlılığa ve hem kendileri için hem dünya için çalışmalarına bir an önce başlamalarına davet edelim o halde.
Kesinlikle öyle. Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Çok keyifli bir röportajdı.
Biz de çok teşekkür ediyoruz tekrar. Bir başka video serisinde tekrar görüşmek dileğiyle.